Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Putin'le er ya da geç diyalog için bir araya geleceğini ve bu görüşmenin Kudüs'te bile düzenlenebileceğini söyledi. İsrail parlamentosuna seslenen Zelenski, Rusya'ya yaptırım uygulamalarını istedi.
של הצבא הרוסי לאוקראינה.
Zelenski, er ya da geç diyalog için Putin'le bir araya geleceğini söyledi.
У Київській області.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le er ya da geç diyalog için bir araya geleceğini ve bu görüşmenin Kudüs'te bile düzenlenebileceğini belirtti.
Як вони шукають
İsrail Başbakanı bize Rusya ile diyalog çağrısında bulunuyor ve onun için minnettarım. Bu çağrı er ya da geç Putin'le gerçekleşecek bir diyalogla ilgilidir ve Kudüs'te bir toplantının yapılması bile mümkün.
хоча б в якому нашої, хоча б в якомусь, а головне, російські військові ніяк
Eğer bu mümkün olursa barışın sağlanması için doğru bir karar olur.
Zelenski, İsrailli milletvekillerine seslenerek neden Rusya'ya karşı yaptırım uygulamadınız diye sordu. Zelenski, Rus ordusunun 20 Mart'ta Mariupol'de düzenlediği hava saldırısı sonucu çok sayıda kişinin sığındığı okul binasının yıkıldığı bilgisini paylaşarak pilotun savaş suçu işlediğini söyledi. Zelenski, 20 Mart'ta 4 insani koridorun açıldığı ve aralarında 4000'i Mariupol'den toplam 7295 kişinin tahliye edildiğini belirtti.
In Poland, a few miles from the Ukrainian border.
Zelenski son olarak İsviçre parlamentosuyla da görüntülü bir görüşme gerçekleştirdi. Zelenski, İsviçre parlamentosundan varlıklı Rus vatandaşlarının, iş adamı, siyasi ve askerlerin İsviçre'de bulunan tüm banka hesaplarının dondurulmasını istedi.
наш гуманітарний вантаж.
Bankalarınız bu savaşı başlatanların parasını tutuyor. Bu aynı zamanda kötülüğe karşı bir mücadeledir. Böylece bu insanların mal varlıklarının hesaplarının tamamen dondurulması söz konusu. Bu büyük bir mücadele ve bunu yapabilirsiniz.
Херсонська область сьогодні знову